Sen şarjım bitti diyorsun, annen telefonu bozulmuş diyor. Hangisi doğru?
Sorguya mı çekiliyoruz?
Evet.
Cem, lütfen. Bu akşam rahat bırak beni. Tartışacak halim yok. Gerçekten.
Benim de tartışmaya niyetim yok. Sadece bütün gün nerede olduğunu öğrenmek istiyorum.
Gezdim dolaştım diyorum, inanmıyorsun. Ne yapayım? Biraz yalnız olmak istedim. Ne var bunda?
Benden bir şey mi saklıyorsun?
Ne konuşuyorlar acaba?
Ay kavga etmesinler de Allah korusun.
Sakin görünüyorlar ama belli olmaz.
Ay sus sus.
Keşke dudak okuyabilseydim.
Tam olurdu o zaman.
Bir şey mi dedin?
Yo, gözetlemeye devam et. Aman bir şey kaçırma. Anne, ayıp, çekil oradan.
Ay şşt.
Bir öyle bir böyle diyorsun. Nasıl inanayım?
Yeter ama. Sana bir şey ispat etmek zorunda değilim ben. İnanmazsan inanma. Ben bu kadar baskıya gelemem, tamam mı? Çok sıkıyorsun beni.
Ben sana aynı şeyi yapsam, bütün gün ortadan kaybolsam, telefonumu açmasam, sen neler olduğunu merak etmez misin?
Üşüdüm. Girelim mi?
Gerçeği söylemeden girmeyeceğiz. Yanlış bir şey yapacağını düşünmüyorum. Ama ne olursa olsun bir yalan var ortada. Lütfen Necla, sana olan güvenimi kaybetmek istemiyorum.
Yanlışı en başında yaptık biz. Çabuk karar verdik.
Ne demek oluyor bu?
Ben dedim sana. Her şey çok hızlı gelişiyor dedim. Acele ettik. Birbirimizi daha iyi tanısaydık.
Bunun için nişanlandık. Daha yakın olalım, birbirimizi daha iyi anlayalım diye. Ne yapıyorsun?
Ben bu yüzüğü daha fazla takmak istemiyorum Cem.
Bu yüzüğün benim için anlamı çok büyük. Böyle her tartışmada çıkarıp takamazsın.
Bu ilk ve son zaten. Bitti Cem. Kusura bakma.
Ah gidiyor. Vallahi gitti. Ah.
Necla?
Ne oldu, niye gitti?
Necla iyi misin?
Ne oldu söylesene kızım. Nereye gönderdin çocuğu?
Rahat bırakın beni.
Bana bak.
Çay mı oldunuz ya? Ne oluyor?
Hiçbir şey canım.
Cem nerede kızım?
Gitti.
Yüzüğün nerede Necla?
Necla gel buraya.
Ay sakin ol hayatım, sakin ol.
Ne oluyor?
Necla yüzüğü atmış.
Ne?
Allah Allah.
Ay gel buraya canım, sen karışma.
Nasıl karışma ya? Yüzüğü çıkartmış işte. Ne demek bu?
E canım sen ne bakıyorsun onlara? Bugün çıkarırlar, yarın takarlar.
Ne diyorsun sen Hayriye?
Hayatım belli ki tartışmışlar. Yani bir anlık öfke işte. Düzelirler, merak etme. Genç onlar, oho. Daha ne kavgalar edecekler. Kaç kere darılıp barışacaklar ayol.
Dur konuşayım şunla.
Ay Allah Allah, sen dur. Bırak karışma. İş büyümesin hayatım.
Cem'i arayayım mı?
Ara bakayım ara.
Ne diyorum Şevket? Ay karışmayın. Kendi kendilerine hallederler onlar. Böyle en ufak bir şeyde yüz göz olmayın canım. Aa, ay sonra dakika başı size gelirler. Olur mu hiç? Aa,
Peki hemen böyle yüzüğü atmak olur mu?
yarın takarlar bak görürsün.
Nişan yüzüğü bu Hayriye. Çocuk oyuncağı değil.
Ay ama onlar çocuk.
Hayır. Anlaşamıyorlarsa söylesinler. Yol yakınken dönelim.
Anlaşıyorlar, anlaşıyorlar. Arada da böyle naz yapıyorlar birbirlerine. Dur ben konuşur hallederim, dur.
Yine mi yanlış yapıyoruz bilmiyorum ki.
Gülecek ne var Fikret?
Gülmüyorum ben.
Ne güzel anlaşıyorlardı. Vallahi nazara geldiler.
Sen beni delirtecek misin? Sen beni delirtecek misin? Ne yaptın sen ha? Ne yaptın?
Anne!
Dur yapma.
Hemen takılacak o yüzük. Çabuk ara Cem'i. Şimdi benim yanımda.
Aramayacağım. Verdim yüzüğü zaten. Bir daha da takmayacağım o yüzüğü.
Ay bunlar benim yüreğime indirecek. Bana bak Necla, iş çıkarma başıma. Bak babanı zor tutuyorum aşağıda. Ara dedim çabuk.
İstemiyorum ya. İstemiyorum, zorla mı?
Niye istemiyorsun? Söyle biz de bilelim.
Her şeyi bilmek zorunda mısınız? Size ne oluyor ya?
Kızım bana bak, sen istedin nişanladık. Şimdi niye böyle yapıyorsun?
Evet, kimse seni zorlamadı. Kendin kabul ettin.
Şimdi de vazgeçtim.
Bak şimdi alacağım ayağımın altına ha.
Al. Ne yapayım? Al hadi. Döv yine.
Yine mi?
Kes sesini. Tek kelime daha edersen koparırım o dilini.
Ya bağırışmayın. Babam gelecek şimdi.
Yarın konuşacağız seninle, yarın. Hadi çıkın siz de, çıkın. Yalnız kalsın da biraz toplasın kafasını. Yoksa kıracağım. Vallahi kıracağım. Bakma öyle.
Merak etmeyin, akıllı kızdır o, yanlış yapmaz.
Tabii canım, Cem gibi birini bırakmak için aptal olmak lazım.
Sensin aptal.
Aa!
Gidin başımdan ya. Gidin. Rahat bırakın beni.
Delirdi bu.
Hadi yürüyün, çıkın, çıkın.
Necla, canım.
Gidin dedim. Gidin.
Aman kızım, babanızı çıkartmayın yukarı. Hadi Ferhunde sen de. Hadi kızım.
Kapıyı kilitledi.
Bu gece böyle olsun bakalım. Yarın hesaplaşırım ben onunla.
Niye birden soğudu Cem'den? Aklında başka biri mi var acaba?
Sen de durup durup bir şey yumurtlama. Vallahi hırsımı senden alırım. Lafını bil canım ha. Hadi yürü.